Merhaba gençler, bu bölümde bölünebilme kurallarını işleyeceğiz. 2 ile bölünebilme. Birler basamağı çift olan sayılar 2 ile tam bölünür. Sayının birler basamağı çift ise 2'ye bölümünden kalan 0, tek ise 2'ye bölümünden kalan 1'dir. 3 ile bölünebilmeye geçelim. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan sayılar 3 ile tam bölünür. Bir sayının 3 ile bölümünden kalan o sayının rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalana eşittir. İsterseniz bunu bir örnekle görelim. Mesela 125 sayısını alalım. Biz bunu bir 3'e bölelim. Ne diyeceğiz? 4 kere 3 12. 5'i indirdik, içinde bir kere var. Bakın kalan kaç oldu? 2. Şimdi bu 125'in 3 ile bölümünden kalanı bulmak için rakamlarını topluyormuşuz. Onu da bir yapalım. Kaç etti burası? 8. Bu rakamlar toplamında 3 ile böldüğümüzde gene 2 olacakmış kalan. Evet, 2 kere 3 6. Yine bakın kalan 2 oldu. Demek ki 3 ile bölünebilmede bu kuralı uygulayabiliriz. Şimdi 4 ile bölünebilmeye bakalım. Son iki rakamı 0, 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile tam bölünür. Bir sayının 4 ile bölümünden kalan son iki rakamın 4 ile bölümünden kalana eşittir. Mesela şuradan bir sayı seçelim. Diyelim ki 123 sayısı. Biz bunu 4'e bölelim. Kaç kere var gençler? 30. Verdik 120. Kaç kaldı bakın 3. Bu kural diyor ki sadece diyor son iki rakama bakın. 23'e yani. Bunu 4 ile bölün. 5 kere 4 20. Aynı kalanı elde edersiniz diyor. Evet, biz de uygulamalı olarak bu durumu görmüş olduk. Şimdi 5 ile bölünebilme. Son rakamı 0 veya 5 olan sayılar 5 ile tam bölünür. Bir sayının 5 ile bölümünden kalan birler basamağındaki rakamın 5 ile bölümünden kalana eşittir. Mesela 24'ü 5'e bölelim. Kaç kere vereceğiz? 4 kere. Bakın kaç kaldı? 4. Bu 4'ün 5 ile bölümünden kalan yine 4 olacak. Ama 38'i 5'e bölsek, bakın 8'i 5'e böldüğümüzde kalan kaç olacak? 3. Bölelim. Hakikaten de kalan kaç oldu? 3. Yani diyor ki birler basamağına bakın. Birler basamağını 5 ile böldüğümüzde ne kalıyorsa sayıyı 5'e böldüğümüzde de aynısı kalır. Evet, şimdi 6 ile bölünebilme kuralına bakıyoruz. 2 ve 3'e tam bölünebilen sayılar 6 ile tam bölünür. Dikkat edin bakın burada V var. Hem sayının 2'ye hem de 3'e bölünebilme kuralını sağlaması gerekiyor. Şimdi 8 ile bölünebilmeye bakalım. Çok sık karşımıza çıkmasa da bunu bilmemiz gerekiyor. Son 3 rakamı 0, 0, 0 veya 8'in katı olan sayılar 8 ile tam bölünür. Bir sayının 8 ile bölümünden kalan sayının son 3 basamağının 8 ile bölümünden kalana eşittir. Hangi kurala benziyor gençler? 4 ile bölünebilmeye. Orada yaptığımızın aynısı burada 8 için geçerli ve son 3 basamak için geçerli.
9 ile bölünebilmeye bakalım. Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olan sayılar 9 ile tam bölünür. Bir sayının 9 ile bölümünden kalan o sayının rakamları toplamının 9 ile bölümünden kalana eşittir. Bu hangi kurala benziyor? 3 ile bölünebilmeye. Şimdi yine mesela 123 sayısını biz bir 9'a bölelim. Bakalım kaç kalacak? 1 kere 9, 9. 12'nin içinden 9, 33 oldu. Buraya kaç kere vereceğiz çocuklar? Pardon 4 diyorum. 3 kere 9, 27. Kaç kaldı? 6. Peki sayının rakamlarını toplayalım. Bakın 3, 2 daha 5, 1 daha kaç etti? 6. Aynı durum burada da geçerli oldu. Evet, 10 ile bölünebilmeye bakalım. Birler basamağındaki rakamı 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür. Bir sayının 10 ile bölümünden kalan sayının birler basamağındaki rakamdır. Mesela biz diyelim ki 38 sayısını 10 ile bölsek kalanımız kaç olacak? 8. Veya diyelim ki 2020 sayısını 10 ile bölsek tam bölünür değil mi? Kalanımız 0 olacak. Evet, gelelim 11 ile bölünebilme kuralına. Karışık gibi dursa da karışık değil aslında. Şimdi A, B, C, D, E, F diye bir sayımız olsun. Biz bu sayının 11 ile bölünüp bölünmediğini kontrol etmeye çalışalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sayının rakamlarını sağdan başlıyorsunuz. Sola doğru artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye belirliyorsunuz. Daha sonra artıları topluyorsunuz. Arkasından eksileri topluyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Ya da bunu şöyle de ifade edebilirsiniz. Bakın bunun başında eksi var, işte eksi A. Bunun sayının başında artı var, artı B, eksi C, artı D, eksi E, artı F diye. Çıkan sonuç 11'in katı ya da 0 olduğunda bu sayı 11 ile tam bölünüyor. Bir sayının 11'e bölümünden kalan çift ise 2'ye bölümünden kalan 0, bu toplamın 11 ile bölümünden kalana eşittir. Evet, gelelim 25 ile bölünebilmeye. 25 ile bölünebilmede son iki rakama bakıyoruz. Son iki rakam 0, 0 veya 25'in katı olan sayılar 25 ile tam bölünür. Bir sayının 25 ile bölümünden kalan son iki basamağının 25'e bölümünden kalana eşittir. Evet, şimdi bunun haricinde gençler bizim karşımıza 12, 15, 18, 30 ile bölünebilme gibi durumlar da çıkıyor. Şimdi bunların her biri için şöyle genel bir kuralımız var. Örneğin ben 12 ile bölünebilmeyi belirlemek istiyorum. Şimdi şu notumuza baktığımızda birinci notta şöyle bir ifade var. Bir tam sayı çarpanlarının her birine ayrı ayrı tam bölünür. Örneğin 12 sayısı, bunun çarpanı nedir? 1, 2, 3, 4, 6, 12 gibi. Örneğin 12 2'ye tam bölünür, 3'e tam bölünür, 4'e tam bölünür. Yani bir sayının içinde bir çarpan varsa o sayı o çarpana tam bölünür.
Ve ikinci kurala bakalım şimdi. Bir sayı aralarında asal iki sayı ile ayrı ayrı bölünüyorsa bunların çarpımıyla da tam bölünür. Yani ben diyelim ki 12 ile bölünebilme kuralını belirlemek istiyorum. Aralarında asal iki çarpanını ayıracağım. Burası önemli. Aralarında asal olacak. Mesela 2 ile 6 da 12 eder ama 2 ile 6 aralarında asal değildir. 3 ve 4 örneğin bakın. 3 kere 4 12, 3 ve 4 de aralarında asal. O zaman diyoruz ki bir sayının 12 ile bölünebilmesi için sayının 3'e ve 4'e tam bölünmesi gerekiyor. İki kuralı birden uyguluyoruz. Mesela 15 düşünelim, aralarında asal 2 çarpan ne olur? 3 ve 5. O zaman 3'e ve 5'e bölünebilme kuralını uygulayacağız. 18 için de 2 ve 9, sayı 2'ye ve 9'a tam bölünüyorsa 18'e de tam bölünüyordur. 30'da iki türlü ayırabiliyoruz bakın. 3 ve 10 da aralarında asal, 5 ve 6 da. Ama 3 ve 10'u uygulamak daha kolay. O yüzden sayı 3'e ve 10'a tam bölünüyorsa 30 ile tam bölünüyordur diyebiliriz. 36'yı da aralarında asal 2 çarpan 4 ve 9 olarak düşünürsek sayı 4'e ve 9'a bölünüyorsa 36'ya bölünebilir. 45'te ne olabilir gençler? 5 ve 9. Demek ki 45 ile bölünebilmesi için bu sayının hem 5'e hem de 9'a tam bölünmesi gerekiyor. Evet, şimdi bir şurada 256.173 sayısı var. Şimdi bu sayının 2 ile bölümünden kalanı bulmaya çalışalım. Ne demiştik? Sayının sonu çiftse kalan 0'dır. Sayının sonu tekse kalan 1'dir. 3 tek olduğuna göre 2 ile böldüğümüzde kalanımız kaç olur? 1. Peki 3 ile bölümünden kalanı bulmak için biliyorsunuz sayının kendisini 3'e bölmemize gerek yoktu. Rakamlarını toplayıp rakamlar toplamını 3'e bölmemiz yeterliydi bizim için. Bu rakamları toplarsak 24 eder. 24'ün 3 ile bölümüne baktığım zaman ne olur bakın, kalan 0. Hatta gençler şunu bile yapabilirsiniz. 24 çıktı ya, 24'ü tekrar 3'e bölmek yerine 24'ün rakamlarını toplayın 6. 6'yı 3'e bölerseniz ne olur? Kalan 0 olur. Aynı şeyi 9 için de uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi C'ye bakalım. 4 ile bölümünden kalan istenmiş. 4 ile bölümünden kalanı bulmak için sadece son iki rakama bakmamız yeterli. 73'ü 4'e böldüğümüzde kalan neyse bu sayıyı 4'e böldüğümüzde kalan aynı. Evet, bir kere verdik. Şurası 33 oldu. Buraya 8 kere verirsek 32 olur. Kalan 1 oldu. Evet, bu sayıyı da 4'e bölsek kalan 1 olacak. Şimdi 5 ile bölümünden kalanı bulmak için de birler basamağına bakıyoruz sadece. Birler basamağında 3 var. O zaman kalan da kaç olacak? 3. Ama burası 5'ten büyük bir sayı olsaydı, örneğin 9 olsaydı. Mesela birler basamağı, o zaman 9'u 5'e bölecektik. Kalan ne oldu? 4 oldu diyecektik.
Evet, şimdi 9 ile bölümünden kalana bakalım. Rakamlar toplamını 9'a böleceğiz. Evet, demin toplamıştık rakamlarını. Bir kez daha toplayalım. Kaç çıkmıştı? 24. Evet, 24'ü 9'a böldüğümüz zaman kaç olacak? 2 kere 9 18. Kalan kaç oldu? 6. Veya tıpkı 3'te yaptığımız gibi 24'ü bulduk ya. Tekrar rakamlarını toplayalım. 6. 6 sayısı 9'dan daha küçük olduğu için kalan 6'dır diyebiliriz. Şimdi F şıkkında bizden 10 ile bölümünden kalan isteniyor. Birler basamağında ne varsa 10 ile bölümünden kalan da odur. Öyleyse cevap kaç olacak? 3. Evet, şimdi geldik 11 ile bölümünden kalanı bulmaya. Şimdi ben sayıyı yazıyorum. Ne yapıyorduk? Bir sayının 11 ile tam bölünüp bölünmediğini sondan başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye ifade etmeye. Sonra bakın bunları topluyorum. Eksi 2 artı 5, eksi 6 artı 1, eksi 7 artı 3 diye. Şimdi biz bu işlemi yaparsak ne olur? Eksi 15 artı 9'dan eksi 6 çıkar. Ama şöyle düşünün, siz bir sayıyı 11'e bölseniz eksi 6 diye bir kalan olur mu? Eğer karşınıza böyle negatif bir sayı çıkarsa 11 ile bölünebilme kuralında olduğunuz için üzerine 11 ekleyin. 11 eksi 6 daha cevabımız 5 olur. Evet, bu kısmı burada bitirdik. Diğer bölümünü de öbür videoda göreceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.